Efendim iyi akşamlar. Ekonomide yeni yol haritası bugün Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen toplantıyla kamuoyuna açıklandı. O toplantıda konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan enflasyonda tek hane mesajı verdi. Büyümeden taviz verilmeyeceğinin altını önemle çizdi. Kişi başı milli gelirin on beş bin dolara yaklaşacağını söyledi. Orta vadeli programa da muhalefetten destek istedi.
Enflasyonu tek haneye düşürerek gelir dağılımını iyileştirmek önceliğimizdir.
Enflasyonla mücadelede hedefi bir kez daha işaret etti. Kamuda tasarruf vurgusu yaptı, kararlılık mesajı verdi.
Hükümet olarak orta vadeli programa desteğimizin tam olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum. Kamu harcamalarında periyodik gözden geçirmelerle verimsiz harcama programlarını tasfiye ederek kaynakların öncelikli alanlara tahsisini sağlayacağız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan orta vadeli program toplantısında konuştu. Türkiye'nin on üç yıldır aralıksız büyüdüğünü anlattı. Kişi başı milli gelirde hedeflenen rakamı açıkladı.
Tarihimizde ilk kez bir virgül üç trilyon doları aşan bir ekonomik büyüklük ve on dört bin sekiz yüz elli beş dolara çıkan fert başına milli gelir ile yüksek gelir grubu ülkeler arasına girmeyi öngörüyoruz.
Erdoğan Merkez Bankası rezervlerinin son durumunu da duyurdu.
üç virgül dokuz oranında büyüme kaydederek büyüme performansımızı on iki çeyreğe çıkardık. Yine bu dönemde ekonomimizi yıllıklandırılmış olarak ilk kez bir trilyon doları aşan bir ekonomik büyüklüğe ulaştırmayı başardık. Merkez Bankası rezervlerimiz aynı şekilde yüz on yedi virgül üç milyar dolar seviyesindeki güçlü seyrini sürdürüyor.
Cumhurbaşkanı deprem bölgesine ise ayrı bir parantez açtı.
iki bin yirmi dört yılında deprem bölgesi için bir trilyon liralık kaynak ayıracağız. Yaklaşık üç trilyon lira kaynak deprem bölgesi için kullanılmış olacaktır.
Muhalefete bir de çağrısı vardı Cumhurbaşkanı'nın. Orta vadeli programa destek istedi.
Ülkemizin faydasına olacak her türlü öneriyi değerlendirmeye hazırız. Muhalefetin de geçmiş hatalarından ders alarak orta vadeli program gibi ülkemizin hayrına olan işlerimizde bize destek vermesini bekliyoruz.
Peki orta vadeli programın teknik detayları neler? Onları da Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz açıkladı. Yıl sonu enflasyon hedefi yüzde altmış beşe yükseldi. Tek haneli enflasyon içinse iki bin yirmi altı yılı işaret edildi. İşte ekonominin üç yıllık yol haritası.
Geçici bir yükseliş dönemindeyiz ama tekrar tek haneli rakamlara orta vadede geri döneceğiz.
Türkiye'nin ekonomide izleyeceği üç yıllık yol haritası belli oldu. Yıl sonu enflasyon beklentisi yükseldi, büyüme tahminleri ise düştü.
Bu yükseliş iki bin yirmi üç yılındaki enflasyon tahminimizi yüzde altmış beşlere yükseltmiş durumda. Yüzde sekiz buçuk gibi tek haneli bir rakamı hedefliyoruz.
Merakla beklenen orta vadeli programı Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz açıkladı. Yıl sonu büyüme beklentisi yüzde beşten yüzde dört virgül dörde çekildi. iki bin yirmi dört büyüme hedefi yüzde beş virgül beşten yüzde dörde indi.
Dünya ekonomisinin büyüme hızının bir buçuk puan üzerinde bir büyümeyi Türkiye olarak başaracağımıza inanıyoruz.
Beştepe'deki tanıtım toplantısına Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ile Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan da katıldı.
Kişi başına gelirimizin on iki bin dört yüz on beş dolar olmasını, dönem sonunda ise on dört bin sekiz yüz elli beş dolara ulaşmayı, e, öngörüyoruz. İstihdamda bu dönemde iki milyon yedi yüz yirmi yedi binlik bir toplam artış bekliyoruz.
Yılmaz, istihdam artışına karşın işsizliğin istenen ölçüde azalmayacağını vurguladı. İhracatınsa yine büyümenin lokomotifi olacağını söyledi.
İhracatımızın bu yıl iki yüz elli beş milyar, iki bin yirmi altıda üç yüz iki virgül iki milyar dolara ulaşmasını, ithalatın üç yüz altmış yediden dört yüz on dört milyara çıkmasını bekliyoruz. Cari açığı bu yıl iki bin yirmi üçte eksi dört civarında milli gelire oranla bir tahminimiz var. Dönem sonunda ise eksi ikiler civarında gerçekleşmesini bekliyoruz.
Programda depremin genel yönetim bütçesi ve büyüme üzerindeki etkileri dikkat çekti.
iki bin yirmi dörtte depreme ayırdığımız kaynak bir trilyon altmış iki milyar, iki bin yirmi beşte beş yüz altmış altı, iki bin yirmi altıda üç yüz seksen milyar. üç trilyona yakın bir kaynağın afetin yaralarını sarmak için kullanılacağını ifade edebiliriz.